Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Bazı İslam eleştirmenleri, ateistler, deistler, agnostikler Kur'an'ın, İslam'ın hiçbir gayrimüslime iyiliği emretmediğini söylüyorlar ve eğer bir kişi gayrimüslimse, yani Müslüman değilse, Kur'an'a göre kafir ise kesinlikle ona iyilik yapılamayacağını, Kur'an'ın hepsini dışladığını söylüyorlar. Ancak bu iddiaları Kur'an açısından doğru bir iddia değil. Kur'an-ı Kerim'de yer alan savaşla alakalı bazı ayetlere delil getiriyorlar. Ancak Kur'an-ı Kerim sadece savaşanlarla savaşmayı emretmiştir. Bakara suresinin 190. ayeti bunun delildir. Cenab-ı Hak o ayette buyuruyor ki: "Ve qatilu fi sebilillahillezine yuqatilunekum." Siz Allah yolunda sizlerle savaşanlarla savaşın. Yukatilunekum, sizle savaşanlar demektir. Cenab-ı Hak bize kılıç çekenlere kılıç çekmemizi, silah doğrultanlara silah doğrultmamızı emrediyor. Ben ateistlere, deistlere, bu eleştiriyi yapan İslam eleştirmenlerine soruyorum. Siz Türkiye'de yaşıyorsunuz. Bir yabancı devlet gelse, ülkemizi işgal etmeye kalksa, bize silah çekse siz gül mü uzatacaksınız? Yoksa devletiniz için, ülkeniz için, canınız için savaşacak mısınız? İşte Kur'an'ın emrettiği savaş budur. Yoksa Kur'an-ı Kerim bütün kafirlerin, gayrimüslimlerin öldürülmesini emreden bir kitap asla değildir. Ve onlara iyilik etmeyi de yasaklamaz. Bunun delili Mümtehine suresinin 8. ayeti kerimesidir. Cenab-ı Hak o ayette buyurur ki: La yenhâkumullahu anillezîne lem yuqatilukum fi'd-dini ve lem yuhricukum min diyarikum en tebarruhum ve tuksitu ileyhim. Allah dininiz hususunda sizinle savaşmamış, sizi yurtlarınızdan, diyarınızdan çıkartmamış olanlara, ki bunlar Müslüman değillerdir, kafirlerdir Kur'an'a göre, onlara iyilik etmenizi ve onlara adil olmanızı yasaklamaz, men etmez. İnnallaha yuhibbul muksitin. Muhakkak ki Allah adalet ile davrananları, adil olanları sever. Bu ayet delildir ki din konusunda bizimle savaşmamış, bizi yurdumuzdan çıkarmamış, yani bize kılıç çekmemiş, silah çekmemiş, düşmanlık etmemiş olanlara iyilik yapabiliriz, adaletle onlara davranabiliriz. Kur'an bunu yasaklamaz.